Diz ve kalça protezi ameliyatları yüzyılın en başarılı ameliyatlarıdır. Bu ameliyatların en korkulan komplikasyonu enfeksiyondur. Enfeksiyon riskini en aza indirmek için ameliyat öncesi hazırlık çok önemlidir. Bu amaçla biz hastaların vücutlarında bir enfeksiyon odağı varlığını araştırıyoruz. Dişte bir çürük varsa onun tedavisini yapıyoruz. İdrar yollarında bir enfeksiyon bulgusu varsa onu belirleyip tedavi ediyoruz. Hastaların immün sistemlerini güçlendirmek amacıyla D vitamini eksiklikleri varsa onu tedavi ediyoruz. Anemileri yani kansızlıkları varsa onu belirleyip tedavi ediyoruz. Hastanın hastalıklarını kontrol ediyoruz. Özellikle diyabet enfeksiyon riskini artıran bir hastalıktır. Kontrolsüz diyabeti belirleyip bunu endokrin uzmanla konsülte ederek kan şekerlerini regüle edip o şekilde ameliyata alıyoruz. Hastalar sigara içiyorsa veya alkol kullanıyorlarsa ameliyattan bir buçuk ay önce hastaların alkolü veya sigarayı bırakmalarını istiyoruz. Ameliyat öncesi hazırlıkta bu aşamalar çok önemlidir. Bu aşamalara titizlikle riayet edilmelidir. Ayrıca hastanın ameliyat öncesi cildinin hazırlığı önemlidir. Bu nedenle biz ameliyattan önce hastaların klorheksidinle tüm vücutlarını yıkamalarını istiyoruz. Ameliyattan önce burun deliklerine antiseptik solüsyon uyguluyoruz. Ameliyathanede ameliyata başlamadan önce hastalara damardan antibiyotik uyguluyoruz. Ameliyat sırasında cildin temizliği, uygun örtülerle örtülmesi çok önemli. Ayrıca ameliyathane havasının sterilliği, ameliyathane şartlarının artroplasti ameliyatlarına uygun olması çok önemlidir. Partikül sayılarının belli aralıklarla ölçülmesi ve artroplasti ameliyatlarına uygun sayıda olması gereklidir. Ameliyat öncesi başladığımız antibiyotik profilaksisi ameliyattan sonra yirmi dört saat devam ediyoruz. Bu tedbirler alındığında enfeksiyon riski yüzde birin altında olmaktadır. Dolayısıyla ameliyat öncesi hazırlık ve ameliyathane şartlarının cerrahiye uygun olması, ameliyatın titiz yapılması, yumuşak dokuya saygı gösterilerek cerrahinin uygulanması enfeksiyon riskini minimuma indirecektir.